Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Poppy Playtime oynayacağız. Yanımda BASS_TR Alena var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar, evet, gördüğünüz üzere Poppy Playtime oynayacağız ama <laughs> Roblox'ta oynayacağız. Bilgisayarımız kaldırmıyor.
Şimdi kankam ben açıyorum.
Sen direkt burayı aç. Ben direkt şey alayım. Tamam.
Sen al şeyi
Şifreyi sen söylersin. Ama ben şifreyi söylerim.
şifreyi söyle, ben yazayım. Oradan şey yaparız.
Alalım, tamam. Arkadaşlar, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atarsanız güzel olur. Discord adresimiz de açıklamada arkadaşlar. Söylüyorum 54 71.
54 71. Bu arada arkadaşlarımla oynarken bu şifre karşıma gelmişti ya. Çok tanıdık geldi şifre.
Şu şekilde açalım arkadaşlar.
Oha, sen ne ara geldin lan? Spider-Man.
Şimdi
Sen anahtarı al, ben elektriği keseyim. Tamam, anahtarı al.
anahtarımızı aldık mı anahtarı?
Power aç.
Tamam.
Almış olman gerekiyor.
Aç.
Sen aç.
Tamam, açıldı.
Şimdi ben mavi mavi yapıyorum.
Buranın taktiği zaten belli.
Ha, arkadaşlar bu arada bu bölümleri geçemezseniz bu şekilde diyelim. Buradaki mantık şeyi aynı renkler birbirine, yani aynı renkler birbirini yakarsa sınırsız yakıyor. Sarıyı ben alayım.
Öbürü nerede lan?
Sarı da yaptı. Yeşil burada. Tamam. Sen bekle, ben yeşilde yakıp geliyorum.
Getir.
Yeşil tamam. Tamam. Gel.
Şu şekilde. Arkadaşlar, merak edenler de varsa Huggy Wuggy şu şekilde kayboluyor. Tam net olarak görebiliyorsanız eğer. Dolsun. <laughs> Zınk diye kayboluyor açıkçası. Ve burayı açmak isteyen olursa arkadaşlar burayı da gösteririz herhalde, değil mi?
Tamam.
Şuradaki yer var ya.
Ya yok. Şimdi arkadaşlar biz çok merak ettiğimiz için acaba geri dönebiliyor muyuz diye kırmızı eli alıp geri döndük.
Denemiştik ama orası açılmadı arkadaşlar.
Ama kapımız açılmadı. Yani okutmamıza izin veriyor ama kapıyı açmamıza izin vermiyor. Oyun seslerini kıstım. Tamam.
Şu şekilde devam edelim.
Şimdi bir tane oyuncu iki küp alıyor ya kanka. Yeşille kırmızıyı ben alayım. Turuncuyla şeyi sen al.
Tamam, turuncuyu aldım. Turuncu, şurada da mavi var. Maviyi alabileceğim mi?
Yeşil alayım, geliyorum.
Maviyi niye alamadım? Maviyi alamadım. Mavi.
Kanka mavi alması biraz zor.
Ama yani dikkatli yaparsan alıyorsun ya. Biraz yüksekten yapman gerekiyor.
Tamam, maviyi aldım. Şu şekilde ilerleyelim.
Tamam. Aldın mı?
Evet, yerleştireceğim şimdi. Şunu şuna, bunu da buraya.
Arkadaşlar bu arada bu şekilde ikimizin de olduğu videoların gelmesi için bu videoya 10 like bekliyorum. 10 like gelirse tekrar geliyorum arkadaşlar. Sen orada bekle, ben şey yapayım. Sen zaten olay buradaki şeyin taktiğini anladın. Sen ikinciyi yap, ben birinciyi yap.
Şu şekilde bir oyunun sesini kısayım.
Oyunun sesini kıs kanka ya, biraz şey oluyor ya.
Fazla da gelmesin.
Tamam, okut okut, elleri okut.
Elimizi okutalım. Arkadaşlar bunun speedrun'ın da gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Bence speedrun'ında biz bu arada bunu en az bir 1-2 dakikada ya 1-2 değil de bir 5 dakikada veya da 4-5 yani 4-5 dakikada hallederiz ya biz bunu.
Şu şekilde.
Tamam, ben birinciyi yaptım.
Niye olmadı? Çünkü
Ya biraz kenardan yakman gerekiyor ya.
kırmızı Yok sal, tamam.
Yapayım mı ben? Sen kapıya, yok yok, kapıya geçsen ben yaparım.
Tamam.
Dur böyle değil, şuradan yapacağım. Bak. Yanmıyor.
Yanmadı. Daha demin yanmadı, o yüzden olmadı o.
Bak. Yanmıyor lan.
Bekle, sal bir. Bana ver. Bırak sen.
Bekle dur, acaba yanlış taraftan mı yapıyor? Bak.
Sal bir.
Yanmıyor.
Bir dakika. Şunu şu şekilde yapıp.
Yo. Olmuyor, yanmıyor yanmıyor. Çek elini bir ben deneyeyim.
Peki maviyle atsana oraya.
Maviyle atayım.
Tamam, kırmızıyla. Tamam.
Tamam oldu. Kapının yolunu biliyoruz zaten.
Şu şekilde hızlı bir şekilde gidelim.
Koşmayacağım ya, ben koşmamı harcamak istemiyorum.
Zaten ben de şey yapmadım.
Aa, arkadaşlar bu arada şu anki hedefimiz oyunu bitirmek. Bu arada eğer ki Roblox'takini geçemezseniz veya da normaldekini bizim bu videoyu izleyerek her şeye ulaşabilirsiniz. Bekle. Dur şurayı çekelim.
Oğlum çok karanlık ya.
Birazdan ışıkları yakacağız işte, dur. Lan.
Çektin mi?
Hayır.
Çekil bir. Ha tamam.
Tamam. Sen şu üsttekini yap. Sen şu üsttekini yap. Şu aşağıdaki iki tanesini ben yapayım. Ben hepsi, sen o üsttekini yap. Aşağıdakilerini de yapayım ben. Sonra sen direkt aşağı in.
Oh.
Tamam, ben bir tanesini yaptım.
Tamam, öbürünü de yaptım. Yeşil mi yapıyorum?
Şimdi yeşili yapmaya gidiyorum. Ay şu an oradayım. Geldi.
Direkt oraya geçmeden yapabilir misin? Yapamazsın. Tamam gel.
Tamam, hepsi yandı. Bekle dur, beni bekle.
Seni bekliyorum.
Bekle bekle, birlikte gidelim. Tamam, çekebilirsin.
Şu şekilde geçelim. Arkadaşlar eğer
Ya burada aşağıya atlayınca tekte ölmesi biraz sorun ya. Arkadaşlar bu arada buraya çok dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bu arada özür dilerim. Sözünü biliyorum. Burada yapmanız gereken şey şu. Şuradaki kolların hepsini indireceksiniz. Hepsini indirdikten sonra bir tane tam zaten şurada şu kısımda zaten bir oyuncak veriyor. O oyuncağı da tam şuraya yerleştirdiğimiz zaman otomatikman zaten bu Huggy Wuggy canavarı geliyor. Oradan şuradan kaçıyoruz işte.
eğer Alo'nun dediği gibi de 10 like gelirse Chapter 2'yi de oynayacağız.
Ya Chapter 2 denedim de biraz korkutucu ya. Baya baya da zor bölümleri var. Arkadaşlar burada Chapter 2'de şu görmüş olduğunuz bir yaratık var. Bu biraz sorun. Bakayım. Bu arada şey yaptım bak bir birimiz şu kapıda beklesin.
Oldu mu?
Yapacağın gideceğimiz yeri biliyoruz zaten. Ha, oyuncak geliyor. Birimiz oyuncağı yerleştirsin. Birimiz kapının orada dursun. Oyuncağı ben yerleştireyim. Sen kapının orada dur. Tamam. Sen kapının oraya geç, oyuncak bende.
Sıkıntı yok zaten ya, gelirsin sen.
Gelirim gelirim. Bak bak bak.
Tamam.
Boşuna fazla harcamak istemiyorum. Ha tamam. Zaten taktiği biliyoruz. Sol sağa gideceğiz.
Sol. Sol.
Geri dön geri dön geri dön. Gel. Sağ. Sol. Düz. Geliyorsun zaten. Ha, hemen arkanda bu arada. Düz. Sağ. Düz. Buradan aşağı atlayacağız. Aşağı. Dümdüz. Gel. Sol. Hadi. Hadi. Tamam. Tamam. Dur. Elini okut. Elini okut. Çabuk. Elini okut. Tamam çabuk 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 çabuk.
Koydum.
Elini okut. Geliyor.
Koydum.
Geliyor.
Son anda
Tamam.
bu da
Şu an bitmiş olması gerekiyor.
başarıyla.
Bunda şuradan. Aa bitmedi.
Yo, bitti bitti.
Doğru.
Şey, oradaki çiçeğin oraya gideceğiz işte, bitecek.
Tamam tamam.
Tek direkt açılıyor muydu?
Tamam, bitiyor işte burada.
Hayır. Tamam, bitti. Bitti mi bakayım?
Evet.
Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gayet de güzel geçtik. Ne düşünüyorum bu arada, bir ya speedrun yapsak biz bu arada çok hızlı bitiririz ya.
Evet, bu arada güzel yani iyi bir şekilde de bitiririz diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bye.